Nasıl olmuş?
Geek Yapar'dan yeni bir Nasıl Olmuş bölümüyle karşınızdayız. Bilmem kaç videodan sonra ismimdeki şu can zorlamasından vazgeçtim. Canların kanalı değil burası. Yaşasın Aybikeler, yaşasın İsmailler diyeceğim. Herkesler olacak bu kanalda. Bundan sonra benim ismimi de İsmail Nasıl Olmuş olarak biliniz. Çok öpüyorum ve şimdi hızla Punch Club incelemesine geçiyorum. Punch Club
Nasıl olmuş?
Punch Club sevimli grafikleri, doksanlar pop kültürü öğeleri ve dövüş kariyeri simülasyonu olma vaadiyle bayağı dikkat çekici bir oyundu. Steam'de satışı başlamadan önce oyunu Twitch'e açtılar. Twitch chat tayfası otuz altı saat içerisinde oyunu bitirdi. Ee, Twitch chat tayfası otuz altı saatte bitirebiliyorsa siz de taş çatlasa on beş saatte bitirebilirsiniz bu arada, dikkat edin. Bir yandan da iyi oldu. Önceden deneme gibi oldu. Keşke daha çok oyun bunu yapsa. Ee, Punch Club'da dövüşçü bir karakteriniz var. Bu arkadaşın kariyeri ve hikayesi size emanet. Birkaç sene öncesinin dikkat çekici mini oyunu Game Developer Tycoon'a da bayağı benziyor. O oyunu da ben çok severek oynamıştım. Eminim aranızda oynayanlar vardır. Ee, günün içerisinde belli saatleriniz var. Bu belli saatler içerisinde dövüşçünüzle farklı aletlerle çalışarak deneyim boncukları biriktiriyorsunuz. Güçlü, dayanıklı ya da hızlı bir dövüşçü olmak için farklı gelişim yolları var. Farklı aletlerde çalışmanız gerekiyor. Oyunda dövüşleri kazanarak yeni hareket açıyorsunuz ama gün boyu çalışarak karakteri güçlendiriyorsunuz. Oyunun dövüş tarafı bekleyeceğiniz gibi değil. Karakterinizi siz kontrol etmiyorsunuz. Biraz şans, biraz strateji ama güzel bir derinliği var işin. Yan taraftan ayaklarını oynat evlat, dans et, gözünün üstüne vur diye bağıran koç gibisiniz. Ee, karakterinizi geliştirip dövüş kazandıkça yeni hareketler, yeni hareketlerin üstüne de dövüş stilleri açıyorsunuz. Dövüş günü geldiğinde rakip karakterin güçlerine, hareketlerine bakıp kendi elinizdekilerle bir kombinasyon yapıyorsunuz ve başla tuşuna basıp dövüşü izlemeye başlıyorsunuz. Dövüşün gidişine göre round aralarında taktik değiştirebiliyorsunuz. Daha defansif takılma, defansif takıldığınız için ertesi tur rakip yorulduysa hızlı çıkma, rakip yumruklarınızdan çok kaçabiliyorsa güçlü hareketler yerine zayıf ama isabetli vuruşlara geçme gibi round arasında geliştirebileceğiniz, hareketlerinizi doğru düzerek açabileceğiniz opsiyonlar çok. Oyunun keyifli bir diğer yanı oyundaki herkesin ve her şeyin bir şekilde tanıdık olması. İşte çok klasik bir hikayesi var ve neredeyse bütün karakterler pop kültürdeki başka karakterlere gönderme. Siz küçükken boksör babanız öldürülüyor. Siz intikam için dövüşçü oluyorsunuz. Kardeşinizde ve sizde bir madalyonun iki yarısı var. İşte Adrian isminde bir kız seviyorsunuz. Don isminde bir adamın özel dövüşleri için Rusya'ya gidip dağda ayılarla dövüşüyorsunuz. Sonra Ivan Gif diye bir karakter var.
Hızınızı alamazsanız lağımlarda yaşayan ninja timsahlar ve rakun ustaları var. Yani doksanlarda televizyonda film izleyen, dizi izleyen hepinizin tanıyacağı karakterlerle doldurmuşlar oyunu. Oyunun biraz daha tatsız bulduğum bir noktası içinde üç farklı dövüş tekniği, onların alt versiyonları suç ve dürüstlük arası bir yaşam gibi çok hikaye opsiyonu sunarken ilerleme açısından çok zor ve yavaş olması. Yani gerçekçi bir hayat simülasyonu yapmak için çalışıp mesai yapmanız, evinize teçhizat almanız, gerileyen fiziğinizi iyi tutmak için sürekli çalışmaya vakit bulmanız, hatta ekstra dövüşlere girmeniz gerekiyor. Gel gelelim bir süre sonra oyunun size verdiği bir günlük süre içerisinde bunların çoğunu yapamıyorsunuz, yetiştiremiyorsunuz, bir gerginlik oluyor. Yine de inatçı olup başarıyorsunuz. Gel gelelim o sıkıcı süreç oyunu tekrar oynama hissini insanda biraz yok ediyor. Ben oyunu zorlanarak da olsa hızlı ve namuslu bir dövüşçü olarak bitirdim. Şimdi şerefsiz bir kas yığını olarak bitiresim var. Ama inanın o yol gözümde gerçekten büyüyor. Keşke ilk bitirmeden sonra kolay ya da casual bir mod gelseymiş. Biz de böylece farklı karakter build'larını, farklı stratejileri deneyebilseymişiz. Belki bir de online mod gelebilirmiş, o da eksik. Benim inceleyecek çok oyun var elimde ve Punch Club'ı tekrar başka bir karakterle oynamaya da açıkçası çok fazla vaktim yok. Neyse, Punch Club'la ilgili çok da fazla uzatmaya gerek yok. Son kararı Türk Doğan'ın sesiyle alıyoruz. Evet Türk Doğan, Punch Club nasıl olmuş?
İyi olmuş.
E, evet, öyle dağlara tepelere adını yazdıracak bir durumu yok. Ama P C ve iOS için aynı anda çıkan Punch Club yirmi liranın altında bir oyun için gayet tatmin edici. Alternatif opsiyonları görmek biraz daha kolay olsa daha da iyi bir oyun olacak. seksenler nostaljisi yaşayasınız varsa, Game Dev Tycoon benzeri bir dövüşçü kariyer oyunu oynamak istiyorsanız, içinde mizah, espriler falan da barındırıyor. Sıkılmadan on sekiz yirmi saat oyalanırsınız. Daha kısa sürede de bitirebilirsiniz. Güzel oyun, indirimde yakalarsanız alın ama full fiyatı da çok pahalı değil. Aklınızda bulunsun. Bilimum geek fragmanları, dizileri, filmleri, bunlarla ilgili muhabbet eden süper bir ekibi ve diğer nasıl olmuş videolarını takip etmek adına kanalımıza abone olun. Diğer nasıl olmuş videolarında nelere bakalım? Yorumlarda istek yapın. Modları mı inceleyelim, fragmanları mı, filmleri mi, dizileri mi? Kafanızda ne varsa lütfen yazın. Seri yeni başladığı için eski yeni her şeye bakarak gideceğiz iki bin on altı boyunca. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.